Bulacağız. Sonra başka bir odaya doğru gideceğiz. Oradan açacağız. Sonra çok kötü bir şey oldu. Aa, çok eğlenceli arkadaşlar sizinle. Şöyle koyayım. Önce şuradan başlamak istiyorum. Bakın. Yok, burada yok. Buraya bakalım. Hızlıca bakalım çünkü benim sürem var. Evet, süre. Babam zaten süresiz yapamıyor. Süresiz yapamıyor zaten. Süresiz yapamıyor. Süre yapacak. İlla 10 dakika, 20 dakika, 8 dakika. Onun içine belki koyabiliyor arkadaşlar. Ay, buna bakmak istiyorum. Yok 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 yok. Kablarda yok. Buraya bakacağım. Allah, sıçtım. Yok. Yok. Ay yok. Burada da yok. Buraya bakacağım. Bakıyorum şu an buraya. Buraya bakacağım. Arkadaşlar, babam bana video çekmeden hemen yapmıştı. Önceki şey de buradaydı. Ama ben video açmamıştım. Bir şey diyeceğim. Yok. Arkadaş yok. Yok, şaka mı? Burada anahtar. Anahtarı bulalım. Açalım. Dur açacağım. Dur kamerayı kapatayım öyle. Açtık. Başardık.
Sana saat yapayım, gel. Gel saat yapacağım.
Arkadaşlar başardık.
Bak saat yapacağım. Bak böyle böyle saat olacak böyle.
Baba başardı.
Yaptın mı?
Burada kilitli kaldı. Arkadaşlar babam burayı kilitleyecek. Ben kapattım, kilitliyor şimdi. Kilitleyecek.
Aç babaannem kapıları.
Ha, ne oldu?
Ağlıyor.
Aa, ağlıyor.
Bir şey mi oldu?
Ha, herkese bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Ama arkadaşlar gerçekten ben çok üzülüyorum. Ne olur ama ne olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen herkes izlesin. Herkes izlesin. Hadi bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.